Kurşun Kalem TYT AYT Türk Dili Edebiyatı YouTube kanalından herkese merhaba. Yeni bir konuyla, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bizleri Facebook ve Instagram adreslerimizden takip edebilirsiniz. Özellikle bugün anlatacağımız konularla ilgili oralarda paylaşımlarımız olacak. Takip etmenizi öneririz. Videolarımızı izledikten sonra beğeni tuşunu aktif hale getirmeyi ve eğer kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olmanızı istirham ediyoruz. Dedikten sonra konumuza başlıyoruz arkadaşlar. Bugünkü konumuz isim tamlaması, isim tamlamaları. Ekler videosu ile birlikte başladığımız TYT yolculuğumuzda gene bu konuyla bağlantılı yeni bir konudayız. İsim tamlaması dediğimizde arkadaşlar aklımıza iki noktanın gelmesi gerekiyor. Bunlardan birincisi isim tamlaması dediğimiz mevzu en az iki sözcüğün anlamlı bir şekilde bir arada olması. İkincisi ise isim tamlamalarında kullanılan ekler. Olmazsa olmaz iyelik ekimiz var ve kullanılıp kullanılmamasına göre de çeşidi değişen ilgi ekimiz var arkadaşlar. Ama isim tamlamasında en hayati ekimiz iyelik eki. Başlığımızda da özellikle koyu renkle belirtmeye çalıştım. Neden? Çünkü iyelik eki olmadığı zaman, yani sahiplik eki olmadığı zaman sözcük anlamlı bir hale bürünmüyor. Açıklamamızda da ne demişiz? Adın, ismin başka bir ismi, başka bir adı tamamlamasıyla oluşan sözcük grubudur. Bakın defter sözcüğü tek başına evet bir anlamı var. Ama yanına bir isim aldığında bakın farklı bir anlam tamamlamasına gidiyor. Ders defteri, öğrencinin defteri, veresiye defteri, Anıtkabir'in defteri. Evet, tabii ki çeşitlerine göre yan tarafta başka örnekler de verdim. Arabanın kış lastiği, tahta köprü, bunlar da bizim isim tamlamalarımız ve buradaki okuduğumuz 6 tane örnek isim tamlaması çeşitlerimizi de bir nevi açıklamış oluyor. İsim tamlamalarında arkadaşlar tamlayan ve tamlanan unsuru vardır. Öncelikle tamlayan gelir, sonrasında tamlanan gelir ve tamlayan tamlanan arkadaşlar aldığı eklere göre, kullanıldıkları yere göre farklı soru tipleriyle karşımıza çıkmakta. İsim tamlamalarında tamlayan ekimiz ın, in, un, ün, nın, nin, nun, nün adını verdiğimiz ilgi eki ki ben buraya yanlışlıkla iki defa yazmışım. Tamlayan ilgi ekini, tamlanan iyelik ekini alır arkadaşlar. Bu da I, I, U, Ü, S, Si, Su, Sü. İyelik eki neydi? Sahiplik ekiydi.
Duvarların dili. Bakın tamlayan duvarların, tamlanan dili. Radyonun frekansı, evin kapısı. İsim tamlamalarımız dörde ayrılıyor ve bugünkü videoda anlatacağımız tamlamayla başlıyoruz. Evet, belirtili isim tamlaması arkadaşlar. Tamlayan ve tamlananın her ikisinin birden ek aldığı ve ek alarak anlamı tamamladığı tamlamalar. Videonun konusu yağmurun rengi. Aslında isim tamlamasının izahı bundan ibaret. Fakat isim tamlamaları ile ilgili arkadaşlar hazırlık kitaplarında sorulan soru tiplerinden hareketle biz öğrencilerimize genelde bu anlattığımız ön açıklamaları değil de birazdan okuyacağımız notları özellikle arkadaşlar üstüne basarak açıklamaya çalışıyoruz. Çünkü sorular bu şimdi okuyacağım notlardan geliyor arkadaşlar. Belirtili isim tamlamalarında tamlayan ve tamlanan arasına sözcük ya da sözcükler girebilir. Hani testlerde görüyoruz. Aşağıdakilerden hangisinde tamlayanla tamlanan arasına sıfat girmiştir? Veya tamlayanın sıfatı, tamlananın sıfatı vardır. İşte bu. Ömrümün uzun yolu. Normalde tamlamamız ömrümün yolu. Ama araya sıfat girmiş bakın. Yol sözcüğünü, yol ismini arkadaşlar niteleyen bir sözcük gelmiş. İstanbul'un henüz yazılmayan tarihi derken bakın İstanbul'un derken ilgi ekimiz, tarihi derken iyelik ekimiz ama araya gene sıfat girmiş. Belirtili isim tamlamalarında birden çok tamlayan veya tamlanan bulunabilir. Bunlarla ilgili arkadaşlar sorularda da o az önce bahsettiğim Facebook ve Instagram hesaplarımızda bunlarla ilgili sorularımız da olacak. Oraları özellikle takip etmenizi arkadaşlar istiyoruz. Tamlayan, tamlanan arkadaşlar birden çok olabilir. Evet, bizim zamanımızda çokça sorulan bir soru tipiydi. Bu zamanlarda çokça başvurulmuyor ama gene de söyleyelim. Akşamın içi de dışı da başkaydı bakın. Akşamın içi, akşamın dışı. Bakın tamlanan birden fazla. Annelerin babaların derdi çocuklarıdır. Bakın annelerin derdi babaların derdi. Burada da tamlayan birden fazla. Renklerden de anlıyor olmalısınız. Demek ki tamlayanla tamlanan arasında sözcük girebilir. Birden çok tamlayan veya birden çok tamlanan olabilir. Ya da kişi zamirleriyle kurulan sözcük grupları belirtili isim tamlaması olabilir. Benim işim, senin işin, onun işi, bizim işimiz, sizin işiniz, onların işleri. Arkadaşlar bakın ilgi ve iyelik eklerimiz iş başında. Yahut da belirtili isim tamlamasında tamlayan ile tamlanan yer değiştirebilir. Çok klasik bir soru tipidir. Anlatamadım sıkıntısını ruhumun.
Ruhumun sıkıntısını anlatamadım. Bakın kurallı cümle haline getiriyoruz ama tamlanan önce gelmiş, tamlayan sonra gelmiş. Demek ki olabiliyor arkadaşlar. Belirtili isim tamlamalarında olabiliyor. Aşağıdakilerden hangisinde tamlayan ve tamlanan yer değiştirmiştir? İşte size örnek. Yahut da bu da son zamanlarda arkadaşlar karşımıza çıkan bir soru tipi. Belirtili isim tamlamasında kimi zaman tamlanan eki söylenmeyebilir. Sizin ev hangi mahalledeydi? Bakın sizin eviniz aslında ama böyle bir ek tasarrufuna gidiliyor. Alıcılarımızı açık tutuyoruz. Bakın ben ne kadar not okursam okuyayım arkadaşlar. Tek bir nokta var. İlgi ve iyelik eki arkadaşlar. İlgi ve iyelik eki. Bunlar da belli zaten. Gördüğümüzde yapacağımız şey tamlama çeşidine göre pozisyon almak. Bazı belirtili isim tamlamalarında tamlayan kişi veya şahıs zamiri ise aynı anlamda tamlanan düşebilir. Elinizde tuttuğunuz anahtar onundur. Aslında ne demek istiyorum? Onun anahtarı derken tamlananı söylemiyorum. Yahut da bazı belirtili isim tamlamalarında tamlayan durumundaki zamir düşebilir. Bizim zamanımızda gene çokça soruluyordu. Şimdilerde de karma sorularda karşımıza çıkabiliyor. Yolumuz bir hayli uzundu. Bakın tamlayanı düşmüş bir isim tamlaması. Ama tamlayanı düşmüş. Ancak böyle söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Tamlayanı düşmüş şekliyle söyleyebiliyoruz. Tabii burada örneğimize geçmeden önce bir noktayı daha söyleyelim. Fiilimsilerin tamlayan veya tamlanan olduğu durumlar var arkadaşlar. Fiilimsiler eğer tamlayan ise isim tamlaması kurabilir. Ama tamlanan ise isim tamlaması kuramaz. Mesela onun gelmesi planları bozdu derken bakın. Onun derken bakın nın ekimiz ilgi. Gelmesi derken sığsı ekimiz iyelik. Ama fiilimsiye, fiile gelmiş, fiilimsiye gelmiş. Olmaz. İsim tamlaması olacak. Sözcük eğer tamlanan pozisyonundaysa has ve has isim grubu sözcüklerden biri olacak. Sorularımızla söyleyeceğiz. İsterseniz bu işi en iyi öğrenmenin yoluna geçelim. Arkadaşlar örnekleri ne kadar çok verirsek verelim. Yapacağımız şey isim tamlamalarını ve tabii ki şu anki konumuz olduğu için belirtili isim tamlamasını cümlelerin içerisinde tanımaya çalışmak. Veya şiirlerde aramak. Bakın şiirler üzerinde tamlama arayın veya dil bilgisini şiirler üzerinde çalışın arkadaşlar. Klasik olarak çok faydasını görürsünüz. Evet, Arif Nihat Asya'nın Bayrak şiirini aldım. Konumuza güzel örnekler ve güzel arkadaşlar göndermeler yaptığı için, ona güzel bir örnek olduğu için tabii ki şiir bu anlamda yazılmamış. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, bakın.
Mavi göklerin derken ın inekini gördük. İsim. Beyaz ve kızıl süsü bakın. İşte size belirtili isim tamlaması. Bakın tamlayan sıfat almış veya sözcük almış. Sıfat gelebilir tamlayanın önüne. Tamlayanla tamlanan arasına bakın göklerin süsü beyaz ve kızıl sözcüğü girmiş. Az önce notlarda söyledik. Kız kardeşimin gelinliği şehidimin son örtüsü. Evet, burada da bir tamlama var ama bugünkü konumuz olmadığı için, oraya örnek olmadığı için geçiyoruz. Bu zincirleme isim tamlaması örneğidir. O yüzden ben buradaki örneği göstereyim. Şehidimin son örtüsü bakın. Gene belirtili isim tamlaması ve araya sıfat girmiş. Işık ışık dalga dalga bayrağım. Bakın benim bayrağım. Tamlayanı düşmüş. Az önce söyledik. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Bakın senin destanın. İkisi de aynı belirtili isim tamlaması. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Bakın benim gözüm. Az önce yazılı olarak değil de sözlü olarak söylediğim nota güzel bir örnek geldi. Bakmayanın mezarı. Bakın tamlanan fiilimsi ama tamlayan fiilimsi, özür diliyorum. Tamlayan fiilimsi, tamlanan isim. Bakmayanın mezarı. Bakın belirtili isim tamlaması, belirtili isim tamlaması. Eğer bu tamlanan olsaydı söylemeyecektik. Seni selamlamadan uçan kuşun, selamlamadan uçan kuşun yuvası. Bakın. Belirtili isim tamlaması. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gene tamlayanı düşmüş bir tamlama. Dalgalandığın, senin dalgalandığın. Gölgende, senin gölgende. Bakın. Bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın, ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Evet, burada bir belirtili isim tamlaması yok mu diyeceksiniz. Gene başka bir tamlama çeşidine girdiği için burada sadece belirtili isim tamlamalarının altını çiziyoruz. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Bakın gene tamlayanı düşmüş bir tamlama. Senin kızıllığın. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık. Senin gölgen.
Evet, tamlayanı düşmüş. Evet. Örnekler. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini. Belirtili isim tamlaması bakın. Barışın güvercini. Savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum. Senin altın. Gene senin altın öleceğim. Tarihim. Tamlayanı düşmüş benim tarihim. Şerefim. Tamlayanı düşmüş benim şerefim. Şiirim. Bakın benim şiirim. Her şeyim. Benim her şeyim. Bakın bu mısranın tamamında tamlayan düşmüş. Evet, tamlayan düşmüş hepsinde. Yeryüzünde yer beğen. Nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim. Arkadaşlar, kısaca belirtili isim tamlamalarını örnekle anlatmaya çalıştık. Tamlayan ve tamlananın ilgi iyelik ekini aldığı bu tamlamamız örneklerle sizlere açıklanmaya devam edecek. Şimdilik videomuzu burada bitiriyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Biz buralardayız. Tüm öğrenci arkadaşlarımıza kolay gelsin. İyi çalışmalar.